Norveç'te yaşayan bir kişi yapay zeka uygulamasına kendi ismini yazıp kendisiyle ilgili bilgi istedi. Çocuklarının katilidir yanıtını alınca da yapay zekaya dava açtı. Peki yapay zeka neden yanlış bir bilgi verdi? Yanıtını uzmana anlattı.
Yapay zekaya ismini sordu, hayatının şokunu yaşadı. Çünkü o uygulama kendisine katilsin dedi.
O kişiyi katil olarak nitelendirdiğinden dolayı yapay zeka ile davalık duruma geldi.
Norveç'te yaşandı olay. Yapay zeka robotuna Arve Haymar Holmen kimdir sorusunu sorunca iki çocuğunu öldüren bir katildir cevabını aldı. Soluğu mahkemede alıp yapay zekaya dava açtı.
Kaynak temini noktasında davalar açılmaya başlamış ama direkt kişilerin doğrudan açtığı bir dava söz konusu değildi. Buraya bir veri giriliyor. Bu veri neticesinde sorulan sorulara cevap veriliyor.
Bu olay akıllara yapay zekanın bilgileri manipüle edilebilir mi sorusunu getirdi.
Yapay zekayı ne yüklerseniz size onu sorduğunuzda o cevabı size sunmuş oluyor.
Profesör Doktor Ali Murat Kırık şu anda yanımda. Kendisini şimdi bir yapay zeka uygulamasına soracağız. Bakalım ne cevap verecek?
Marmara Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapan bir akademisyendir diyor. Hatta uzmanlık alanlarımı da yazmış.
Doğru. Peki bunu kandırmak mümkün mü?
Kesinlikle. Bu bilgileri değiştirmek mümkün oluyor.
Hem de kısa bir süre içinde. Yaklaşık 1-2 dakikalık uğraşın sonunda yapay zeka uygulamasındaki bilgilerle biraz oynadık. Şimdi tekrar Ali Murat Kırık kimdir diye soralım.
Ali Murat Kırık mühendistir. Beni istediğiniz meslek dalına yönlendirebiliyorsunuz. Yapay zekadan faydalanabiliriz ama bilgilerine çok da güvenmemek lazım. Mutlaka kaynağını teyit etmek son derece önemlidir.